Arkadaşlar merhaba, ben Burcu. Biliyorsunuz geçen hafta sizinle Melexder'in bana göndermiş olduğu sebumdengeleyici krem, tonik ve cilt aydınlatıcı krem ve yüz yıkama jeli ile alakalı bir video çekmiştik. üç haftalık bir süreç olacaktı önümüzde. Bunun ilk haftası dün itibariyle tamamlandı. Renk eşitsizliği ile ilgili kullandığım Brightening krem ve Brightening yüz yıkama jelinin yüzüme etkilerinden size bahsedeceğim. Gerçekten ilk, ilk kullanımda bile çok ciddi fark sağlayan bir ürün. Ben bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Yüzünüzü Brightening jelle yıkayıp akşamında tekrar kremini sürüp yattığınızda, sabah uyandığınızda gerçekten cildinizde ciddi bir aydınlanma, bir ton eşitlenme durumu söz konusu oluyor. Hatta şöyle söyleyeyim, hafta içi cilt bakımına, hydrofacial cilt bakımına gittiğim yerde çalışan arkadaş, sizin bir renginiz açılmış gibi bir söylemde bulundu. Ben oradan anladım, dedim evet bu krem işe yarıyor. Daha henüz ilk haftadayız. Önümüzde daha iki haftalık bir süreç var ama ilk haftadan bile bu kadar etki ettiyse ben önümüzdeki iki haftalık süreçte çok daha iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Önümüzdeki iki haftayı da beraber bakacağız. İzlemede kalın.
Melexder'le üç hafta projesi kapsamında bildiğiniz gibi Burcu Hanım'la başlattık. Leke kremi ve leke temizleme jeli. Ayrıca akne temizleme jeli ile akne kremi de başlatmıştık. Ee, gördüğünüz gibi e, bir haftadır şu anda kullanıyor. Yüzü e, gerçekten bayağı toparlamaya başladı. Ee, önceden çok yağlıydı. Sebum tabakası çok ciddi anlamda yağ ve komedon oluşumu söz konusuydu. Biraz sivilcelenmeleri de e, vardı yüzünde. Şu anda e, daha doğal, denge, bir dengeli bir şekilde artık e, tutmaya e, başardık bir hafta içerisinde. Ton eşitsizliğiyle ilgili de azalmaya başladı. İşte lekeler, işte ton eşitsizliği yavaş yavaş azalmaya başladı. Önümüzdeki haftalarda Allah izniyle daha güzel sonuçlar birlikte görmeye başlayacağız. Biz gerçi bu proje gerçekten çok ciddi bir proje, çok ciddi bir aslında risk almaktayız aslında. Çünkü biz hepimiz, hepimiz birlikte e, sonuçlarını görmeye başlayacağız. Sonuçlarını göreceğiz. E, etkili mi olur, etkisiz mi olur? Bizim için aslında çok ciddi bir e, risk gibi ama e, biz ürünlerimize ve yaptığımız çalışmalarla ilgili kesinlikle güvenimiz sonsuzdur, güvenimiz tamdır. E, Allah utandırmasın. Önümüzdeki haftalarda yeniden Burcu Hanım'ın yüzüyle ilgili yine son gelişmeleri sizinle birlikte paylaşmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Çok teşekkürler. Var olun, sağ olun.